Kızlar dura dura hiç olur. Oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var, üfledi mi uçurur. Üflüyor sabahtan beri ama hikaye yani. Yedi. Bakıyor öyle boş. Ey teba. Ha, haydi bakalım. Yedi. Geology and biology. Since. Aha da bu since klasiği olabilir. Since tarafında verb iki, karşı tarafta have has verb üç. Since tarafında verb iki, karşı tarafta have has verb üç ile Ceyhan doğru cevabımız. sekizdeyim çocuğum. sekizdeyim ikinci boşluktan önce. Allowed the air frame. Allowed'la ana fiilim var, gördün mü? Ana fiille boşluk arasına. Tekrar ediyorum. Ana fiille boşluk arasına. Elma, armut, Ayşe, Fatma, Ramazan gibi herhangi bir şey gelmişse ne geldiğinin bir önemi yok. Eğer pasif değilse ikinci fiile, ki zaten melt nesne almaz, pasif olamaz. İkinci fiile geçişi to ile sağlarsınız. Tamam mı çocuğum? Allowed the airframe to melt'le Adana doğru cevabınız. Var mı anlaşılmayan bir şey? Boşlukla fiil arasına elma, armut, Ayşe, Fatma, Ramazan geliyorsa to alır. Adana'daki to melt doğru cevabımız. Dikkat et. Dokuzuncu sorudayım. In April bin dokuz yüz elli üç ne yaptık? Diyarbakır'daki Şuk'la verb ikiye gittik. Ondayım efendim. Common, fun bilmem ne. For the puzzling high levels of D D T still found in some soils even in region this vıttırı vızlık. Allah kahretmeye, niye okuduysam şimdi gördüm. Boşluktan sonra decades ago. Efendim oradaki ago sizi verb ikiye götürür. Baktım sadece Bandırma'da ikinci tarafta was banned'le verb iki var. Bandırma aslanlar gibi doğru cevabımız. Efendim on birdeyim. on bir. Rockets to have originated. Bak süper bir soru. Süper bir soru. Before the thirteenth century. Şimdi kısaltmanın içerisine az önce geçen dünkü sorularda da gördük hatırlıyorsanız. Şimdi ne olacak? Birinci boşluğunuza present bir şey getirmelisiniz ki To'dan sonra perfect kısaltma kullanmış olsun. Hatırlayın, dün benzerlerini yaptık. Anladınız değil mi? To'dan sonra thirteenth century'den dolayı to'nun kısaltmasını perfect yapıyor. Önce yapıldığını belli etmek için. Ve doğal olarak to'dan sonrası past olduğuna göre, tamam mı yavrucuğum? To'dan sonrası past olduğuna göre boşluğunuzun present olması lazım. Yani ya A'daki may be believed bitmiş. Çok da mantıklı görünmüyor. E orada en mantıklı olabilecek hikaye Edirne'deki are believed. Çünkü when'den sonrasında past yapmak zorundasınız. Oradaki before thirteenth century'nin de e, şey o. E, onun sıfatı çünkü. Doğal olarak began'le Edirne doğru cevabımız. on yedideyim, Gregor Mendel. Probably choose to study garden peas. Şimdi var ya, fen bilimleri oraya bir Gregory Mendel deyince fen bilimleri sarıp seviniyorlar işte. Vay kurban olayım ya, vallahi çok acıklı yani. Hani fen bilimleri sorsa fen bilimlerinden hazırlandım ben sınava diyor. Niye Gregory Mendel tanıyorum? Peki <laughs> çok güzel. Peki Gregory Mendel'i tanıyorsun ama birinci boşluğa Gregory Mendel'den dolayı mı from getireceğim mesela? Gregory Mendel from alır şeklinde. Evet, öyle yersen. <laughs> Tabii ki öyle değil. Gregory Mendel probably chose to study garden peas because he was familiar with them. His rural upbringings. From his rural upbringings. Altyapısından. İki taraftan rahat bulurdunuz. They were easy to grow and they come in many readily distinguished varieties. Variety in'den dolayı Adana doğru cevabınız. on üçteyim. Barometer isim. Solar isim. Yani solar activity. İki isim ya of'la ya with'le. Bandırma doğru cevabımız. İkinci boşluktan da over the last century perfect var görüyorsunuz. Over the last century'e de gitmiş olabilirdiniz. Fish. on dört. Fish often spend much of their time in deep cool waters of a lake. Oxygen levels there become depleted by falan filan. As if olmaz, bir kere fiilin yanına gelir. Just as iki türlü kullanıyoruz. Just as'i bir when while just as as continuous'a gider. Efendim ondan sonrasında ya da just as taban tabana paralel yok. So as diye bir şey yok zaten. Now that because grubu hatırlıyorsunuz, bir taraf perfect, bir taraf verb bir, present present sıkıntılı. Zaten oradaki just as now that ee, ikisi paralellik. Diyarbakır'daki unless zıtlık belirtiyordu. Ve ne yapardınız? Diyarbakır'daki unless'a giderdiniz.
Şuradan da gidebilirdiniz. Orada often'la time zarfı var, görüyorsunuz. Zaman zarfları da sizin kıyaslama yapılarına beraber olduğunuzun göstergesiydi. on beşteyim. on beşteyim. Uğraşma, kalsın, açık kalsın, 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 kalsın. Şimdi teneffüs yapacağım zaten. on beşteyim. In iki bin iki. Zamanın yanına when getirirsin. Getirmeyen varsa da Allah onu nasıl biliyorsa öyle yapsın. Dünden beri sekiz yüz yetmiş beş kez gördük. on altıdayım. Once'ı çok seviyorum. Çok seviyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum Once'ı. Çok seviyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü even if, even so, while, once zaten zaman bağlaçlarının tamamını kapsar. Oraya even if koymuş, while'ın bilmem ne anlamını, e, işte zıtlık anlamını e, şey yapmış, işte elemiş. E once zaten paralellik anlamıyla since'i de yer, zaman zarfı olan da yer. En sevdiğim bağlaçtır. Ben öyle diyorum, sen nasıl istiyorsan anla. on yedideyim. Ben once'ı severim. Siz de sevin. Humans, bağlanın ona hatta. Humans, like bilmem ne. Cevabınız regardless of, bakmaksızın falan demek arkadaşlar. Bakmaksızın, yapmaksızın, etmeksizin. on sekiz. The part of an animal. Boşluktan önce, boşluktan önce isim var. Bu bir adjective clause sorusu. Ya Bandırma'daki which ya Edirne'deki where. Bakacağım tam mı eksik mi diye. Eksikse ona göre tamsa. Gases are, gases cümlenizin öznesi. Are exchanged de fiiliniz pasif. Pasifse tam cümle kabul ediyoruz. Edirne'deki where doğru cevabımız. on dokuzuncu sorudayım. on dokuzuncu sorudayım. Want to. Bak bir tane işte bu. Want'ın da to aldığını bilmeyen var mıydı acaba içinizde? Hani gerund infinitive listeleri ezberliyoruz ya. Gerçekten çok faydalı olur. Want to alıyor. Bilmezsen tövbe yapar. Want'ı da bilin herhalde, değil mi? Dördüncü sınıftan itibaren anlatıyoruz. I want to drink tea şeklinde. Want to alır. Diyarbakır'da to. Edirne'de to have been reducing. O da olabilirdi. Ama to have been reducing perfect tense. Perfect continuous. Evlatçım Allah. To have been reducing perfect, yani I, E'yi elersin Diyarbakır. Perfect şartlar oluşmamış çocuğum. Öyle kısaca boğazım ağrıdı. yirmideyim. The planes should become fast enough for their effective spread to be as at least three times great as. As as'le Adana doğru cevabınız. As great as. yirmi birdeyim çocuğum, yirmi bir. Boşluktan sonraki could'u gördünüz mü? yirmi bir. Small planes could.
So that, değil mi yavrucuğum? So that, will, would, can, could, may, might alır. Ne oldu? Ceyhan doğru cevabınız. yirmi ikideyim. Consistent doğru cevabınız. yirmi üçteyim. Revolution. Revolution isim, ikinci isme geçişi. Of'la Revolution, of'la Diyarbakır doğru cevabınız. beş dakika teneffüs faydalı bir etkinliktir. Bir saniye şunu bir kapatsın Bülent. Ondan sonra. Ha.